Selamlar arkadaşlar. Bu projemizde L C D ekran kullanımına bir modül ekleyerek devam ediyoruz. Elimizde on altıya ikilik bir L C D ekran var gördüğünüz gibi. on altı satır iki sütundan oluşuyor bu L C D ekranlar. Hemen şu dip tarafında on altı tane pin girişi mevcut arkadaşlar. Şimdi biz bu pin girişlerini Arduino'muzun, e, Arduino Mega kullanacağım bu projede. Arduino Mega'nın üzerine taktığımız zaman on altı tane ayrı jumper kablo kullanmamız gerekiyor. Ama I kare C modülünü kullandığımız zaman bizim işimizi sadece beş tane jumper kablo, e, çözüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir ek panel, ek modül. Bunu lehimleyip veya geçirip on altı pinin içerisine sadece üzerinde bulunan dört altı pin var. Biz beşini kullanıyoruz. beşini kullanarak işlemlerimizi halledebiliyoruz. Bunun üzerinde artı olarak bir mavi renkte gördüğünüz bir potansiyometre var arkadaşlar. Bu, e, L C D ekran üzerindeki ışık ayarlamalarını yaptığımız kısım. Şimdi arkadaşlar bunun üzerinde şöyle, e, göstereyim. Zaten resmini de ekleyeceğim videoya. Bir G N D ve V C C girişleri mevcut ilk iki sırada. Daha sonra S D A ve S C L pinlerimiz karşımıza çıkıyor. S D A ve S C L pinleri nedir diye soracak olursanız. Şimdi arkadaşlar S D A Serial Data Line demek, yani, e, veri akışını sağlayan pin. S C L pini ise arkadaşlar serial, e, Serial Clock Line, zamanı ayarlayan pin. Arka tarafında da iki adet pin girişi mevcut. Bu pin girişleri de L E D'in ışık ışığını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bağlantı işlemine geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle buradaki dört pinimizi halledelim. dört pine iki, e, bir ucu dişi, bir ucu erkek jumper kabloları takıyorum arkadaşlar. Öncelikle dişileri, e, taktım. Şimdi sırasıyla yerleştirelim. Öncelikle G N D ve V C C pinlerini takıyorum. Ben bu projede Arduino Mega kullanıyorum arkadaşlar. Arduino Uno kullananlar da, e, A dört ve A beş pinlerine takabilirler arkadaşlar. Benim burada Arduino Mega'da şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi ve yirmi birinci pinim S D A ve S C L pini oluyor. Öncelikle ben, e, G N D ile başlıyorum. G N D'yi taktım. İkinci sırada beş volt taktım V C C. Daha sonra arkadaşlar S D A ve S C L, e, Kablolarımı takıyorum. yirmi ve yirmi bir. Şimdi bir de şu iki e, girişten L E D yazan kısımdaki alıyorum. Bunu da üç nokta üç volta takıyorum ki elektrik gelsin. Sadece beş kablo işimizi görüyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz kodlama aşamasına geçelim. Şimdi arkadaşlar bu sefer kodları hazırladım. Satır satır anlatacağım. Böyle daha e, hızlı ilerleyip daha az zaman harcamış oluyoruz. Şimdi ilk olarak include diye iki adet kütüphane ekledik. Include ettik kütüphanelerimizi. Birinci kütüphanemiz Wire kütüphanesi. Bu e, I kare C haberleşmesi için gerekli olan bir kütüphanedir. İkinci kütüphanemiz arkadaşlar Liquid Crystal I kare C kütüphanesi. Bu da I kare C arayüzü üzerinden haberleşen L C D ekranlarını kontrol etmek için kullanılıyor. Bu kütüphaneyi ben sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kütüphaneyi indirdikten sonra e, taslaklar kısmından library ekle diyorsunuz. Zip kitaplığına ekle diyorsunuz. Neredeyse bulup şöyle çift tıklıyorsunuz. İşi bitiriyorsunuz arkadaşlar. Open diyorsunuz. Tamamdır. Kütüphane zaten yüklü bende. Daha sonra üç tane değişken tanımladık arkadaşlar. Birinci değişkenimiz L C D adres sıfır x yirmi yedi. Bu L C D ekranın iki C adresini belirler. Bu adres e, I kare C ara birimine bağlı olan e, L C D ekranın adresiyle uyumlu olmalıdır. Yani bir e, sıfır x yirmi yedi var arkadaşlar. Bir de e, sıfır x üç F var. sıfır x yirmi yedide hata alıyorsanız sıfır x üç F yazmalısınız buraya. E, sonra satır ve sütunlar var arkadaşlar. L C D column e, sütunları gösteriyor. Sütun dediğimiz benim L C D ekranım e, ikiye on altı idi. iki satır on altı sütundan oluşuyordu. E, satırımı ve sütunumu tanımladıktan sonra burada Liquid Crystal I kare C diye bir nesne oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu nesne belirtilen e, I kare C adresinin sütun sayısı, satır sayısı, yani bunlarla alakalı L C D ekranı kontrol etmemizi sağlayacak. Sonra void setup dedim, başlama, başlama, e, metodunun içerisine girdim arkadaşlar. Şimdi burada wire begin dediğimiz olay bizim I kare C haberleşmesinin başlamasını sağlayan, e, kod satırıdır arkadaşlar. Alt tarafta hemen L C D, e, begin deyip satır ve sütunlarımızı L C D ekranını başlatma işlemidir aslında. Begin kullanarak L C D ekranı başlatıyoruz, satırlarını ve sütunlarını. E, backlink ise arkadaşlar L C D ekranın E, ışık zaten e, light dediğimizde arka ışığı gibi düşünün. Aydınlatmayı etkinleştirme işlemini yapıyoruz. Sonra loop döngümüzün içerisine giriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada L C D clear diyoruz. Clear zaten ne? Temizle. L C D ekranı öncelikle bir temizliyor. L C D set cursor. Cursor dediğimiz olay bizim L C D ekranımızın üstü, üstünde bulunan on altıya iki, on altı tane e, yan yana dikdörtgen var. iki tane de alt alta dikdörtgenler var ya arkadaşlar. İşte o imleci temsil ediyor aslında. sıfır, e, sıfır demişiz. Yani birinci sütunun birinci karesinden başla anlamına geliyor. Burada e, sütun sayısı iki olduğu için sıfır ve bir değerlerini veriyoruz. Satır sayısı e, on altı olduğu için sıfır ile on beş arası değerler veriyoruz arkadaşlar. Sıfırıncı satır, yani birinci satır aslında birinci sütundan başla demek istedik burada. E, L C D print deyip yazdırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Yazdırma işlemini de L C D print dedikten sonra parantez içerisinde çift tırnak arasında e, ister büyük harf ister küçük harf hiç fark etmiyor. Sadece e, Türkçe alfabe kullanamıyoruz. Küçük I, büyük I, yumuşak G gibi harfler kullanamıyoruz. Onun haricinde ister büyük ister küçük yazın fark etmez. Ahmet Kaya yazdırdım. E, bin milisaniye bir saniye bekle dedim. Sonra tekrardan L C D'mi temizledim. Sonra beş yüz milisaniye daha bekle dedim. Ve yazımı değiştirdim. Gene bak, birinci sütun birinci satır beni, birinci sütun ikinci satırda da takip edin yazıyor. Yani alt alta beni takip edin diyor. Gene ekranı temizleyip tekrardan döngü başa geçiyor ve yazdırma işlemimiz devam ediyor. Burada istediğiniz kadar bunu çoğaltabilirsiniz. Şimdi yükle diyorum. Yükleme işlemini gerçekleştiriyorum.
Şimdi yükleme işlemini gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi Ahmet Kaya yazıyor. Bir buçuk saniye sonra beni takip edin yazıyor arkadaşlar. Oldukça basit bir proje gördüğünüz gibi.
Projemiz burada sona erdi arkadaşlar. Güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.
Yazılım mı? Karışma bende. Ahmet Kaya yine her yerde. Kaliteli vakit geçirmek istersen kanala bekleriz dostum seni de. Teknolojik gelişmeler, aa, kişisel gelişimler burada. Robotik kodlamalar, aa, hepsine hakim oluyor bu kanal. Kanalımıza çay içmeyi seni...